Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sizleri yepyeni bir heyecan dolu analiz videosuyla selamlıyoruz. Önce sizi kanalımıza abone olmaya ve videomuzu beğenerek bize destek olmaya davet ediyoruz. Şimdi daha fazla zaman kaybetmeden, merak uyandıran Kader İsterse on dördüncü bölüm fragman analizine birlikte göz atalım. Evdeki huzuru alt üst etmeyi planlayan Harim, ilk sabahında harekete geçiyor. Halima, Harim ve Asfand'ı uyandırmak için Samin'i görevlendiriyor. Harim yine tehditler savururken, Asfand tek başına yemek masasına iner. Harim, gözyaşları içinde olduğunu ve bunun sebebini Sami'nin oluşturduğunu söyler. Halima, bu duruma hemen müdahale eder ve Sami'nin kıskançlık nedeniyle suçlanmasından rahatsız olur. Faraz, araya girerek tansiyonun yükselmemesi için Harim'e bağırmasını engellemeye çalışır. Faraz'ın Samin'i savunması, Harim'in kıskançlıkla karşı karşıya kaldığını hissettirir. Samin odaya gittiğinde Faraz'a onun yanında durduğu için minnettarlık duyar. Faraz, eve teslimat yapan kuryenin yanında duran Arif'i fark eder. Arif, sürekli olarak Sami'nin geri döneceğini ve onunla evleneceğini söyleyip durur. Kahvaltı masasında, Halime aralarında gizlenen bazı gerçekler olduğuna inanır. Asfand ve Faraz arasındaki gizemli durumun, Samin ile alakası olmadığına karar verir. İşte bu şekilde merak uyandıran bir fragman analiz videosunun sonuna geldik. Eğer bu tür içerikleri daha fazla görmek isterseniz, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoya kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın.